Ve Ozan Ergün ilk düdüğü çaldı. doksan dakikaya Gençlerbirliği başlıyor. Reçişkin sol kanada Serdar Can çok şık sıyrıldı rakibinden. Avantajı oynattı hakem. Serdar Can Eralp. Şimdi Lualu almıştı ama bir süre bekledi. Hatta bölmemek için Ozan Ergün sonrasında da faul veriyor. Reçişkin yaptı ortayı en arka direğe doğru, kafa vuruşu. Kale ağzı, şut ve gol! Top ağlara gitti. Blessing Eleke. Balıkesir'de de iki gol atmıştı. Başkentte de sahneye çıkıyor. Blessing Eleke ile Gençlerbirliği öne geçiyor. Halil Otto, top sekti, kontrol Foxy. Ceza sahası Ambrose yerde. Maçın hakemi hayır diyor. Penaltı beklentisi var ama karar devam. Greçişkin yerden pası çok iyi noktaya. Barış Altı şut, kaleci Atilla. Gole izin vermiyor Atilla Özmen. Metehan uzaklaştırdı. Sedat ve Lima'nın koşusu var. Önüne aldı Lima. Dar açıda. Lima vuruyor, kaleci Atilla. Atilla Özmen mutlak golü önledi, korner. Serdar Can'a, onun pası sol kanata hareketlenen Lualua. Lualua altı rakibi karşısında ceza sahasına girdi. Lualua çevirdi ve gol! iki sıfır. Yine Blessing Eleke. İlk maçta iki gol, ikinci maçta iki gol. altmış sekizinci dakikanın ilk saniyelerinde Gençlerbirliği farkı ikiye çıkarıyor. Karşı karşıya pozisyon, kaleci Atilla. Atilla Özmen gole izin vermedi, üçüncü golü engelliyor. Dikkatli araya girdi Serdar Can'dan iyi yere pas Barış. Sıyrılma çabasında Ömürcan. İkinci hareket Ömürcan dışarı gitti. Son anda müdahale var, korner. Ömürcan Artan. Çapraz pozisyon. Kaleyi yokladı. Top dışarıda. Serdar Can yaptı ortayı, Serdar Can. Top sekti, gol durumu, şut dışarı gitti. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Birol çekti sağına, kaleye baktı. Birol'un şutu Ramazan. Kontrol ediyor Ramazan ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor. Gençlerbirliği Balıkesirspor'u iki sıfır mağlup etmeyi başarıyor.